Biz e, Merhamet Eli Gıda Bankası olarak Ocak ayı içinde otuz tane aileye gıda ve nakdi yardım yaptık. Kimi ailelerimizin nakite ihtiyacı vardı, kira gibi vesaire gibi ihtiyaçlarına binaen gücümüz nispetinde e, nakit yardımı yaptık ve gıda yardımı yaptık. Allah nasip ederse Şubat ayında işte bugün başladık, yüz yirmi tane aileye tavuk yardımı yapacağız ve artı yirmi beş tane aileye de nasip olursa gıda ve nakit yardımı yapmayı hedefliyoruz. İnşallah bunları da yapacağız Rabbim nasip ederse. Bu konuda bize destek olan hayırsever abilerimize çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendilerinden razı olsun. Bu yaptıkları hayırları onlar için ahiret azığı eylesin ve onlara her türlü kazadan, beladan muhafaza etmeye vesile etsin. Buradan şöyle bir çağrımız da var. Bizim bu konuda yardım yapıp nereye yapmak istiyorum diyen Müslüman kardeşlerimize diyoruz ki gelin, bizde tespitli bin aileye yakın ailemiz var ve hala başvurup vurup da bizim tespit edemediğimiz aileler var. Gelsinler, biz bunlara kendilerine isim verelim isterse, isterlerse. İsterlerse bizim vasıtamızla onlara yardımcı olsunlar. Bir nebze olsa bu kış gününde kiminin oduna, kiminin birikmiş kira borcuna, kiminin evinde gıda yok. Bu konuda bu muhtaç insanlarımıza yardımcı olalım. Kim bir müminin bir ihtiyacını giderirse inşallah Teala, Allah Teala da kıyamet gününde onların ihtiyaçlarını giderecektir.
Ama olabilir. Olabilir. Sayın Aile Gıda Bakanı. Arıyorum. Merhamet Eli Gıda Bankası Yardım, Yardımlaşma Derneği. He.